Getirdi. Bu sefer ikinci Ciro geliyor.
Bu sezon Okan Hoca ona nerede fırsat verse her mevkide oynadı. Hatta kendisi de röportajlarında çok söylediği gibi mevki ayırmaksızın her yerde oynadı ve Galatasaray'ın şampiyonluklarından yine pay sahibi olan isimlerden bir tanesi oldu. Barış Alper Yılmaz. O geliyor.
Şarkı değişmiş. Katıla katıla.
Güleyrim balına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güleyrim balına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye veremedin arsını payını vermeyisin. Ula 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 sen kararı bile etmeyisin. Ula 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 bu alem ullay terkeysin. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun lay erkeği. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun lay erkeği.
Volkan Konak'la Aleli Areli ile gelmişti. Yeni Kapı'da burada Davut Güloğlu'yla çıkışını yaptı. Bir anda